Göstermeyin. Yani su e, aldığınızı su geri verir size. Ona bir etki bir tepki meselesidir. Bölge, şimdi bu yaşadığımız bölge, e, bölgenin en alçak noktası. Tabii bölgeye kılcal cadde ve sokaklar da var. Her bir sokak ve e, cadde de açık dere hüviyetinde. Hemen bulunduğumuz yerin ilerisinde de bir dere var maalesef. Ve tam su keskin bir viraj alıyor. Şimdi bizim taşkın kret kodu dediğimiz bir olay var. Yani suyun taşma kodu. Şimdi bölge taşkın koruma alanında olduğuna göre yasa ve yönetmelik der ki taşma, suyun taşma kotunun altında iskan alanları olmaması lazım. Yani daireler, iş yerleri gibi insan odaklı, insanın kullanabileceği alanların olmaması lazım. Ama maalesef aradan iki yıl geçmesine rağmen gene taşkın e, su taşkın e, kotunun altında hala bu iskan edilebilen alanlar faaliyette, gene buraları su basıyor.
Baktığımız noktada bazı evler mesela dereden daha düşük.
Daha düşük de tabii. Yasa diyor ki su taşkın taşma kodunun Bir buçuk metre üzerinde iskan alanları olması lazım. Ama bölgeye baktığınızda şu an hemen ileride bir dere var. Derenin neredeyse taşkın kotunun bir metre altında bir yerleşimden bahsediyoruz. Şimdi yapılacak olanlar belliydi. Hep şunu söylüyoruz. Eğer taşkın su taşma kotunun altında bir imarlaşma, iskan varsa bir, tahliye edeceksiniz. Tahliye edemiyorsanız oralara suyun gelmesini engelleyecek önleyici tedbirleri almanız lazım.
İlkiyle başlayalım dilerseniz. Esenyurt Belediyesi'nden aldığımız bilgiye göre dün yağış başladıktan sonra kot altında yaşanan evlere uyarılar yapılmış ve bazı vatandaşlar, aileler oradan çıkartılmış. Ama daha ilginç detay şu, e, dediler ki buralar iki yıl önceki felaketten sonra yasaklanmıştı zaten. Oturulması yasaklanmıştı. Ama insanlar, işte mahalleliye de sorduk. Onlar da dediler ki artan kiralar nedeniyle kiraya verildi tekrar. İşte e, ev sahipleri evlerine geri dönmek istedi. Boş dursun istemediler. Bunun denetimi yapılabilir miydi?
Kanun ve yönetmelikler uygulandığı takdirde değil mi sonuç alabiliriz? Yasaklamak iş çözmüyor. Onun tedbir ve önlemlerini almanız lazım. Yasakladıysanız bunun takibini yapacaksınız. Kanun ve yönetmelikler çevresinde de size yetkili kullanma durumundasınız. Bu yetkinizi kullanmadığınız sürece yazdığınız yasak bir A dört kağıttan ibaret kalır. Bu bu kadar basit olmamalı. Yasaklıyoruz. Yok, o zaman sizin kolluk güçleriniz var. Sizin kontrol teşkilatınız var. Geleceksiniz burada. Eğer verdiğiniz süre içinde tahliyeler gerçekleştirilmiyor ise tahliye edeceksiniz, kolluk gücü vasıtası mühürleyeceksiniz ve oralara da o önlemleri almak durumundasınız. Şimdi şunu soruyorum. Şimdi doğruları konuşmak durumundayız. Yani hemen ilerimizde bir dere var. İki yıl önce geldiğimizde de derenin su taşma kotunun sağında ve solundaki istinat perdeleri aynı, hiç yükseltilmemiş. Suyun itme ve taşıma gücü çok yüksektir. Karşısında duramazsınız. Bu nedenle bu bölgelerde hiç olmazsa o e, en alçak noktaya suyu basacak o perdelerin yükseltilmesi lazımdır. İki, altyapıların muntazaman yenilenmesi lazım. Şimdi bölge e, en alçak noktada yüksek yerlerden gelen suyun da altyapı yetersizliği nedeniyle de buralara toplandığı yer. Değil mi? Her bir cadde ve sokak açık dere hüviyetinde. O derelerden, o sokaklardan, açık dere hüviyetindeki cadde ve sokaklardan suyun akışını engelleyici gerekli ızgaraları, altyapıları mutlaka değişen iklim koşullarına göre hesaplayarak yapmak durumundasınız. E bunu yapmadığınız takdirde bu olaylar gene olacak.
Bunu yapmadığımız takdirde ne yaşandığını isterseniz gelin birlikte bakalım.
İşte buyurun, yani buraya gene su basacak. Buralara ya su çok ciddi bir güçtür, ciddi bir enerjidir. Buyurun buraları su basıyor. Eğer taşıyamıyor iseniz de suyun girmesini engelleyici tedbirleri almanız lazım.
İşte burada geçen sene daha yüksek seviyelerdeydi su. Şimdi bugün şu seviyelerde. Demek ki bu taşın artık o kod belli. Metrekareye yağan miktar belli. Geçen sene çok daha aşırı yağmıştır. Ama bu yağış ilk defa da olmuyor. yüz yıl önce de vardı, iki yüz yıl önce de vardı.
Son defa da olmayacak.
Bugün yarın olmayacağının şeyi var mı? Garantisi var mı? Metrekareye çok daha aşırı yağışlar düşebilir. Mesela dün akşam İstanbul'da dokuz bin şimşek çaktı. Neredeyse gündüz gibi değil mi? Bazı bölgeleri çok şiddetli yağışlar yağdı ki bu daha da fazla olacak. Metrekareye yağış miktarları daha da artacak. Bu nedenle ilgili idarelerin acil önlem alarak gerekli altyapı kesitlerini büyütmesi, altyapılarını yenilemeleri, temizlemeleri çok önemli.
Nihat Bey, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Haramidere ıslah çalışması vardı. Geç iki yıl önceki e, sel felaketinden sonra başlamıştı. O e, ıslah çalışmasının henüz tamamlanmadığını öğrendik bugün ama sizin bilginiz var mı o ıslah çalışması ne aşamada?
Şu an detaylı bir bilgiye sahip değilim ama İstanbul gibi veya başka illerde de çok yanlış bir uygulama var. Nedir bu yanlış uygulama? Dere yatakları daraltılıyor. Halbuki dere yataklarının genişletilmesi lazım ki su daha geniş, o disipline edilebilir yerde olur. Siz dere yataklarını, kesitlerini daralttığınız zaman o alana sıkışacak su mutlaka taşacaktır. Bu yanlış bir uygulama. Kanun ve yönetmelikler uyguladığınız takdirde vazifesini görür diyorum. E hep bağıra bağıra söylüyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz kardeşim. Lütfen suyun taşma kotunun altında yaşanabilir alanlara müsaade etmeyin. Eğer taşıyamıyorsanız da önleyici tedbirleri almak durumundasınız. Şimdi o derenin olduğu yerde dediğim gibi su tam viraj yapıyor. Alamadığı zaman sağa ve sola taşıyor. Taştığı zaman da bu alçak noktalara sular basabiliyor. Ankara'da, Ankara gibi yerde bir genç bayanı kaybettik, yazık. Şimdi bu nedenle bir de kurumlar arası yetki karmaşası var. Yer, işte yerel idare diyor benim sorumluluğum değil işte bilmem ne kurumun. O kurum diyor ki oranın. Ya ilgili idarenin sorumluluk alanındaki her türlü olay o ilgili idareyi şey yapar, sorumlu tutar. Bu nedenle ocu bucu şucu demeden, o kurum bu kurum demeden vatandaşın can ve mal güvenliğini ön plana alan gerekli çalışmaları bu arkadaşların yapması lazım.
Çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Rica ederim. Rica ederim.
Esenyurt'tayız, Pınar Mahallesi'ndeyiz. Dün gece saatlerinde aniden bastıran sağanak sonrası birçok ev ve iş yerini su bastı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu buradaydı. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya incelemelerde bulundu. O incelemeler tamamlandı ve evi hasar alan e, vatandaşlara beş bin lira, iş yeri hasar alan vatandaşlara ise on bin lira gibi bir maddi yardım yapılacağı söylendi. Çok sayıda e, ihbar alındı su baskınlarına dair ve çok